Arkadaşlar, Tasarım Merkezi'ne hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz parça bir makine parçasını Inventor programında çizimini yapacağız. Hemen programımızı açıyoruz arkadaşlar. Sol üst bölümde yer alan New butonuna tıklayıp metriğin altındaki standart IPT'yi, milimetre IPT'yi tıklayıp Create diyoruz arkadaşlar. Açılan sayfada burada Start 2D Sketch dedikten sonra bizden çalışma düzlemimizin hangisini olacağını soruyor arkadaşlar. Bunun için hemen parçamıza bakıyoruz. Biz bu parçayı ne şekilde çizeriz? Hangi yönden bakıp çizeriz arkadaşlar? Biz bu parçayı şu yönden bakıp her birini tek bir sketch içinde çizip merkezden dağıtabiliriz. O yüzden geliyoruz. Biz şu alanda YZ plane üzerinde çalışabiliriz diyoruz arkadaşlar. Bunu seçtikten sonra bize zaten iki boyutlu bir çalışma alanı gösteriyor. Açıyor arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Resmimize bakıyoruz. İlk önce şuradaki L biçimindeki olan yerden başlayalım. Ne diyor? 10 milim ileri gideceğiz. Şurası 10 olduğuna göre 10 milim yukarı çıkacağız arkadaşlar. 40'da ileri gideceğiz. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Line diyoruz. 10 milim diyoruz arkadaşlar. 10 milim yukarı. 40 milim ileri. 10 milim yukarı dedik arkadaşlar. Daha sonra buraya getirip şu noktada bağlıyoruz. Bakıyoruz arkadaşlar, aynı parça, aynı şekil. Daha sonra diyor ki 22. Ne kadar içeri gideceğiz? Hemen ona bakıyoruz arkadaşlar. Toplamda 43 demiş. 18 buraya düştüğümüz zaman 25 kalıyor arkadaşlar. 15 de buraya düşünce 10 milim kalıyor. Yani 10 milim ileri, 22 milim yukarı. Hemen geliyoruz. Line'dayız gene. 10 milim, 22 milim diyoruz arkadaşlar. Burada hemen resmimize dönüyoruz. Buradan sonra yapacağımız şey arkadaşlar, şuradaki dıştaki dairemizi oluşturmak. Hemen bu dairemize bakıyoruz. Radius 18 demiş arkadaşlar. Yani tam çapı 36 milim olacak şekilde. Hemen geliyoruz. 36 milimlik circle komutuyla beraber herhangi bir yere bir daire çiziyoruz arkadaşlar. Daha sonra bunu ölçülendiriyoruz. Diyoruz ki merkezden uzaklığını tıklayacağız hemen. Diyor ki bizim merkez, şuraya merkezin uzaklığı 25 milim olacak. Pardon, 15 milim olacak. Hemen geliyorum. Diyorum ki şuraya olan uzaklığı 15 milim. Hemen ölçümüze geri geliyoruz. Totalde yüksekliğimiz 42 milim olacakmış arkadaşlar. 42'den biz 18'i düşüp ne kalıyor? 24 milim kalıyor arkadaşlar. 24 merkezden tabana olan yükseklik. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki şu alanda 24 milim olacak.
Bunu yaptıktan sonra şurayı birleştireceğiz ve şurayı birleştireceğiz arkadaşlar. Hemen line diyoruz. Şu noktadan zaten bakın dümdüz geliyor teğet noktası ve şu noktadan burada teğet yakaladığı yere tıklıyoruz arkadaşlar. Hemen trim komutumuzu çalıştırıp şurayı, şurayı ve şurayı trimliyoruz. Ve tekrar circle diyoruz arkadaşlar. Geliyoruz. İçindeki dairemiz 22'lik. Hemen geliyoruz merkez noktamıza. 22'lik bir daire çiziyoruz arkadaşlar. Başka ne yapabiliriz bunda? Şuradaki federimizi oluşturabiliriz hemen. Geliyoruz. Line diyoruz. Şu noktadan şu noktaya diyoruz arkadaşlar ve finish sketch diyoruz. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Resmimize geri dönüp şuramızın bizim derinliği 50 mm. Hemen geliyoruz. Extrude komutunu çalıştırıyoruz arkadaşlar. Şunu tıklayıp 50 mm eş merkezli olacak şekilde, yani iki tarafa da 25-25 dağılacak şekilde seçip OK diyoruz arkadaşlar. Burada bizim yaptığımız sketch gidiyor arkadaşlar. Hemen extrude'un altındaki sketch'e share sketch diyoruz arkadaşlar. Sketch'imiz geri geliyor. Tekrar extrude diyoruz. Bu sefer şunu tıklıyoruz arkadaşlar. Bunun ölçüsüne bakalım. Bize bunun ölçüsü 15, 10, 10, 35 milimmiş. Hemen geliyoruz arkadaşlar programımıza. 35 milim eş merkezi deyip OK diyoruz arkadaşlar. Tekrar extrude diyoruz. Federimizi tıklıyoruz. Onun ölçüsüne bakalım. 10 milim olduğunu belirtmiş. Hemen geliyoruz arkadaşlar. 10 milim diyoruz. Eş merkezi diyoruz. OK diyoruz arkadaşlar. Buyurun. Hemen geliyoruz. Bu sketch'e Visibility'den gizliyoruz tekrar. Daha sonra yapacağımız işlem şuradaki kanalı açmak. 15 milim genişliği var. Şu 10, 10 verdiği için burası da 10 diye düşünelim. Oranın ölçüsünü vermediği için arkadaşlar. Hemen sketch diyoruz. Çalışacağımız alanı tıklayıp hemen rectangle'la buraya herhangi bir tane böyle bir dikdörtgen bırakıyoruz. Dimension çalıştırıyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki şu alan 10 milim olacak. Şu alan 10 milim olacak. Şurası hemen tıklıyoruz. 10 milim olacak diyoruz arkadaşlar. Şuranın çok bir önemi yok. Sadece dışarıda olması önemli. Finish sketch diyoruz arkadaşlar. Extrude diyoruz. Bu bölümü aşağı çekiyoruz zaten. Bakın buranın da kesildiğini göreceksiniz. Hemen fillet komutumuzu çalıştırıp şuradaki radüsümüzü vereceğiz. Burada herhangi bir radüs belirtmemiş. Biz 2 milimlik bir radüs verelim arkadaşlar. Şuraya ve şuraya dedik. OK dediğimiz zaman şöyle bir radüsümüz olmuş oluyor arkadaşlar. Hemen bu komuttan çıkıyoruz. Başka neyimiz var diye bakıyoruz arkadaşlar. Şuradaki slotlarımız var. Uzunluğu, eksen uzunluğu 20, genişliği 10 olacak bir slotumuz var arkadaşlar. Hemen geliyoruz. Sketch diyoruz. Şu alanı seçiyoruz arkadaşlar. Burada rectangle'ın altında slot komutumuzu çalıştırıp 20 milime 10 milim. Aynı şekilde 20 milime 10 milimlik iki tane slot oluşturuyoruz arkadaşlar. Daha sonra bunların ölçendirmesini yapalım. Eksen aralıkları 30 milimmiş. Köşelerden 10'ar milim, üstten 10 milim boşluğumuz varmış arkadaşlar. Hemen geliyoruz Dimension'a. Diyoruz ki buradan mesafemiz 10 milim. Kafadan uzaklığımız 10 milim olacak. Kendi arasındaki uzaklık 30 milim olacak. Kafadan uzaklığımız 10 milim olacak diyoruz arkadaşlar. Finish sketch diyoruz. Extrude komutumuzu çalıştırıp şunu ve şunu tam ters yöne boşaltmasını söylüyoruz arkadaşlar. Hemen dönüyoruz. Şuradaki 10'luk radüslerimizi yapıyoruz ve bitiriyoruz. Fillet diyoruz arkadaşlar. 10 milim. Şurası ve şurası diyoruz. Apply diyoruz ve bitiş yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle kenara alalım. Parçamızı küçültelim şöyle. Buyurun arkadaşlar. Aynısıdır birebir. Umarım yardımcı olabilmişizdir size. Faydalı olabilmişizdir. Tasarım Merkezi kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Örneklemelerimizin devamı gelecektir. İyi günler dilerim.